KOİNMAX Kripto Para Haberleri kanalından yeni bir kripto haber videosu ile karşınızdayız. Eski Ripple yöneticisi X R P'nin neden yükselemediğini açıkladı. Eski Ripple yöneticisi Sean McBride, X R P'de şu an önemli bir sıçrama beklemediğini söylerken bunun nedenlerini açıkladı. X R P, yıllardır zayıf performansıyla eleştirilerin odağında yer alırken zamanla piyasadaki konumunu da kaybetti ve bir zamanlar en büyük dört kripto para biriminden biriyken şu an yirmi altı virgül sekiz milyar dolar piyasa değeriyle yedinci sırada bulunuyor. X R P, Ripple'ın iç dinamiklerinden direkt etkilenen bir kripto varlık olarak genel piyasa yükselişleri döneminde sessiz kalırken fiyat düzeltmeleri zamanlarında da sert satışlara maruz kalmıyor. Bu haliyle zaman zaman piyasadan ayrışan fiyat hareketleriyle dikkat çeken X R P ile ilgili son zamanlarda birkaç olumlu haber çıksa da ana endişe konusu S E C davası olduğu için mevcut gelişmelere tepkiler sınırlı kalıyor. X R P'nin son olumlu haberlere rağmen neden değer kaybı yaşadığına dair açıklamalarda bulunan eski Ripple yöneticisi McBride, dava sonuçlanmadan kimsenin beklenti içinde olmaması gerektiğini söyledi. X R P, S E C davası sonuçlanana kadar beklemede kalacak. Sean McBride, devam eden S E C ve Ripple davasında nihai bir karar verilene kadar X R P fiyatında önemli bir hareket yaşamayacağına dair genel görüşü yineledi. Dolayısıyla McBride, farklı beklentiler içinde olanları hayalperest olarak nitelendirdi. Geçen yıl Temmuz ayında A B D Bölge Mahkemesi yargıcı Torres, X R P'nin bireysel satışlarının menkul kıymet kapsamında olmadığına karar verirken Ripple, kısmen bir zafer kazanmıştı. O esnada X R P'nin değeri hızlı şekilde ikiye katlandıktan sonra kripto para, Temmuz ayını yüzde elliye yakın değer artışıyla kapattı. Ancak devam eden ayda dava sonucuyla ilgili fiyatlama tamamen geri çekildi ve X R P, bir yıla yakın süredir kabaca sıfır virgül beş eksi sıfır virgül altı dolar bandında yatay hareketine devam ediyor. Geçen yıl yaşanan olay X R P'nin Ripple davasına bağlı olduğunun en büyük kanıtı niteliğindeydi. Güncel durumda ise Ripple'ın kurumsal X R P satışıyla ilgili sorunları bir şekilde aşması durumunda X R P fiyatının da ciddi şekilde tetiklenebileceğine dair yaygın bir görüş bulunuyor. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. A B D şirketleri X R P için dava sonucunu bekliyor. Eski Ripple yöneticisi, ayrıca dava sonuçlandıktan sonra yatırımcıların olayın perde arkasını öğreneceğini de iddia ederken olası bir olumlu kararın A B D şirketlerinin Ripple ile çalışmaya başlamasına olanak tanıyacağını savundu.
Ripple C E O'su Brad Garlinghouse da geçtiğimiz günlerde verdiği demeçte A B D'deki operasyonlarını artırmak için çaba sarf ettiklerini söylerken dava sürecine vurgu yapmıştı. E T F'lerle ilgili de konuşan Garlinghouse, önümüzdeki dönemlerde kripto E T F piyasasının büyümesini beklediğini ve E T F ürünlerinden birinin X R P tabanlı olacağının kaçınılmaz olduğunu iddia etti. Kanalımıza abone olup kripto dünyasındaki bütün gelişme ve haberlerden haberdar olun.